Gençler merhabalar. Yeni bir T Y T mini deneme ile geldim karşınıza. dört sorudan oluşan güzel bir mini deneme çözeceğiz. Siz bu denemenin temiz P D F'ine yorumlardan ulaşabileceksiniz. Ben oraya temiz P D F'ini bırakacağım. Dilerseniz oradan indirip çıkartıp çözebilirsiniz. Ha derseniz ki hocam benim çıktı alma şansım yok, çıkartma şansım yok. O zaman zaten ben soruları ekrana tek tek getiriyorum. Getirdiğim zaman durduracaksın. Önüne boş kağıt kalemini alacaksın. Çözmeye çalışacaksın. Ondan sonra soruların çözümlerini benden dinliyorsun. Toplamda bu sınav için sizlere dört soruya yedi dakika verdik. Bu süreyi kendinize göre bir tık azaltıp bir tık arttırabilirsiniz. Ancak bu zaman diliminde bana kalırsa bu sorular için yedi dakika bir tık fazla bile olabilir. Gel bakalım birinci soruyla başlayalım. X, Y ve Z gerçel sayıları ile ilgili eşitlikleri veriliyor. Buna göre X, Y ve Z'nin işaretleri sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bak şimdi. Bu şekilde mutlak değer verilip bir de üstüne bunların işaretleri sorulduğu sorularda genel olarak ipucu verilmez. Yani mutlak değerle alakalı herhangi bir bilgi verilmez. Ve öğrenci de der ki ya ben bu soruda herhangi bir ipucu olmadan nasıl hareket edeceğim? Şöyle hareket edeceksin. Bu tarz sorularda zaten ipucu mutlak değerin kendisidir. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. Bak buradaki x eksi y ifadesi mutlak değerli bir ifadeden büyük olmuş mu? Evet olmuş. Ben sana şunu soruyorum. Bir ifadenin değeri mutlak değerli bir ifadenin değerinden büyük olmuşsa o ifade negatif olabilir mi olamaz mı? Bana bunun cevabını verir misin? Yani A büyüktür mutlak değer B dediğimiz zaman A dediğim ifade sıfırdan küçük olabilir mi olamaz mı? Bana bunun cevabını versene. Sıfırdan küçük olamaz. Niye olamaz biliyor musun? Çünkü mutlak değerli ifademiz her türlü pozitif bir değer midir? Evet, pozitif bir değerdir. E biz buradaki x eksi y'nin bu pozitif olan değerden büyük olduğunu söylemişsek o zaman biz x eksi y'nin sıfırdan büyük olması gerektiğini söyleriz. E buradan da x büyüktür y olarak gelir. X y'den büyükse zaten x sıfırdan büyük olmak zorunda. X'in değerini buldum. Yani şurada eksi, eksi bu ikisi gitti. Alttakine gelelim. Alttakinde aynı yorumu yapamıyorum. Çünkü mutlak değerli bir ifade buradaki pozitif veya negatif değerli bir ifadeden büyük olabilir. Zaten negatif olursa kesinlikle büyük olur. Ama pozitif olup da yine büyük olabilir. Burada şu yorumu yapacağız. X dediğimiz bu ifade var ya, biz ne bulmuştuk onu? Sıfırdan büyük bulmuştuk değil mi? E sıfırdan büyük olan bir şeyin başına eksi koyup z'den çıkarttığımız zaman bunun mutlak değerini de alıyoruz. Büyükmüş x artı z'den. Yani eğer z pozitif bir ifade ise, örneğin z'ye mesela beş diyeceğim. X'e de iki diyeceğim. Dinle şimdi beni. Mutlak değer içerisinde beş eksi iki büyüktür beş artı iki yedi. Sağladı mı? Sağlamadı. O zaman ben diyorum ki z dediğim ifadem pozitif olamaz.
Olamaz. Z'ye negatif verelim örneğin. Eksi iki verelim. Eksi iki eksi x yine iki olarak kalsın. Eksi iki mutlak değer içerisinde büyük müdür? Eksi iki artı iki sıfırdan. Bak burası dört geliyor. dört büyüktür sıfır. Evet sağladı. O zaman bak Z'nin de negatif olması gerektiğini buldum. Z yazalım onu, nereye yazalım? Şuraya yazalım. Z küçüktür sıfır. Şimdi şıklarıma bakıyorum. Z'nin negatif olmadığı şıkları eliyorum. A ve C elendi. Geriye sadece D şıkkı kaldı. Yani x dediğimiz şey sıfırdan büyükmüş. Z dediğimiz şey sıfırdan küçükmüş. E arada kalan y de zaten şıklara baktığımız anda sıfırdan küçük olması gerektiğini görüyoruz. Gel bakalım ikinci soruya. Bence zor olmayan bir fonksiyon sorusudur. Ne diyor bize? Gerçel sayılardan gerçel sayılara tanımlı y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonları olarak verilmiştir. Buna göre g'nin tersinde f'te üç işleminin sonucu kaçtır? Bir kere şuradaki ifadeyi ben olsam hiçbir soruda böyle bırakmam. Nasıl yazarsın hocam? Şöyle yazarım. G'de f'te üç. Bizim bu sınav için hata yapma şansımız yok. Biz hata payımızı en aza indirgemeye çalışıyoruz. Bana kalırsa bu tarz sorularda bu şekilde bırakmak kafa karıştırır. Onu bu şekilde yazmak ise hata payımızı en aza indirger. Şimdi biz öncelikle G'nin tersinde f'te üçü arıyoruz. F'te üçü bulmak için fx fonksiyonunda x gördüğüm her yere üç yazıyorum. F'te üç eşittir dokuz eksi üç artı on birden on yedi olarak geldi. Şimdi o zaman ben burayı şöyle yazabilirim. G'nin tersinde on yediyi arıyoruz. Ben sana şurada şunu söylesem anlaşır mıyız? G'nin tersinde on yedi soru işareti ise G'de soru işareti eşittir on yedi. G'nin tersinde on yedi eşittir soru işareti ifadesiyle aynıdır dersem anlaşır mıyız? Anlaşmamız gerekiyor. Bak şöyle yazacağım. Tersinde on yedi soru işaretine denkse kendisinde soru işareti on yediye eşittir. Zaten fonksiyonun tersinin mantığı budur. G'nin tersinde on yedi eşittir soru işaretidir. Bu sefer G'de soru işareti on yedidir. Yani içerideki ve dışarıdaki yer değiştirdi. O zaman şöyle yapabiliriz. G'de kim on yedidir? Yani G'de şuradaki x eksi iki fonksiyonunda sonucumu on yedi yapan x değeri kaçtır? Buradan on dokuz olarak gelir. Yani bence zor bir soru değildi. Bilmemiz gereken tek şey G'nin tersinde on yedi soru işareti ise G'de soru işareti on yediye eşittir. Gel bakalım üçüncü soruya. Bir A V M'de işletmek için dükkan kiralayan Berna her ay A V M'ye belirli bir kira bedeli ve temizlik ücreti ödemek durumunda kalıyor. Kira ve temizlik ücretini fazla bulan Berna başka bir yerde dükkan kiralamaya karar veriyor ve yeni dükkanda ödediği kira bedeli yüzde otuz oranında azalıyor, ödediği temizlik ücreti yüzde kırk oranında artıyor. Yeni dükkanın kira bedeli ve temizlik ücreti toplamı önceki duruma göre yüzde yirmi oranında azaldığına göre yeni durumda kira bedeli temizlik bedelinin yüzde kaçıdır? Bir an hiç bitmeyecek sandım soru. Benim en zorlandığım şey de bu soruları okumak oluyor ya. Çözmek değil ama okumak zor geliyor bana niyeyse.
Öncelikle benim elimde bir kira bedelim var, değil mi? Bir de temizlik ücreti var. Eski diyeceğim. Eskinin E'si olsun, bu da yeni olsun. Şimdi öncelikle ben eskideki kira bedelimi ve temizlik ücretimi biliyor muyum? Bilmiyorum, değil mi? Oranlarımı biliyorum. O zaman ben eskideki kira bedelime yüz x diyorum. Temizlik ücretime de yüz y diyorum. Bana diyor ki ben bu iki fiyatı da pahalı buldum. Buradan çıkıyorum kardeşim. Başka bir dükkan kiralayacağım. Yeni kiraladığım dükkanın kira bedeli yüzde otuz oranında daha az. Yani artık yetmiş x ödemiyorum. yüz x'in yüzde otuzu olan otuz x'i ödemeyip yetmiş x ödüyorum. Ödediğimiz temizlik ücreti ise yüzde kırk oranında artıyor. Yani önceden ödediğimiz temizlik ücreti yüz y idi. Artık yüz y'nin yüzde kırkı olan kırk y daha fazla temizlik ücreti veriyorum. Yani yüz kırk y veriyorum. Daha sonra bize ne diyor? Yeni dükkanın kira bedeli ve temizlik ücreti toplamı, yani yetmiş x artı yüz kırk y. Yazalım onu. Nereye yazalım? Yer kalmadı. Şuraya yazacağım. yetmiş x artı yüz kırk y eşittir. Önceki duruma göre yüzde yirmi oranında azaldığına göre, yani benim önceki durumum neydi? Bak önceki durumumuz yüz x artı yüz y idi. E yüz x artı yüz y ifadesinin yüz x artı yüz y ifadesinin yüzde yirmisi kaçtır? yirmi x artı yirmi y'dir, değil mi? E bize ne diyor? Bu oranda azaldığına göre yeni durumda kira bedeli temizlik bedelinin yüzde kaçıdır? Vallahi başlangıçtaki yüz x artı yüz y'den yirmi x artı yirmi y'yi çıkaracağız. Çünkü bu oranda azalıyormuş. yüzde yirmi oranda azalıyormuş. Ve o da buradaki ifadeye eşit oluyormuş. E yüz x artı yüz y'den yirmi x artı yirmi y'yi çıkarttığımız zaman ne gelir? seksen x artı seksen y gelir. Buradan ne yapalım? yetmiş x'i sağ tarafa atalım. seksen y'yi sol tarafa atalım. altmış y eşittir on x geliyor. Buradan x eşittir altı y olarak geldi. Vallahi ben buradan sonrasında x ve y'ye sayı veririm. Yani x'e şöyle altı derim, y'ye bir derim. Buradan x altı olursa önceki kira bedelimiz altı yüz T L olur. Temizlik bedelimiz yüz T L olur. Yenisi altı kere yediden dört yüz yirmi T L olur. Yeni temizlik ücretimiz de Y bir olduğu için yüz kırk T L olur. Bize neyi soruyordu? Yeni durumda kira bedeli temizlik bedelinin yüzde kaçıdır? E yeni durumdaki kira bedelimiz ne kadar? dört yüz yirmi T L'dir. dört yüz yirmi T L'nin yüzde kaçı? X ile yazmayayım, X'i yukarıda kullandık. Yüzde kaçı yüz kırk T L'ye eşittir? Valla buradan sonrası bana kalırsa artık çocuk oyuncağı. yüz kırk ile dört yüz yirmiyi sadeleştirdim. Burada üç kaldı mı? Kaldı. Burada da bir kaldı. O zaman yüz ile biri çarpıp üçe böldüğümde soru işaretini eşitlerim. Soru işareti eşittir yüz bölü üç olarak gelir. Yani sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Anladın mı burayı? Buradaki yüzü çarpı olarak birin yanına attım. Buradaki yüz oldu. Buradaki üçü de onların paydasına bölü olarak attım. İşte buraya geldi. Soru işareti dediğimiz şey yüz bölü üç olarak geldi. Gel bakalım dördüncü soruya. Dördüncü ve son sorumuz geometri sorusu. Ne diyor soru bize? Şekildeki A B C üçgeni bir eşkenar üçgendir ve O merkezli çember A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezidir.
Birbirine eş üç küçük çemberler de bu çembere ve üçgenin kenarlarına teğettir. O merkezli çemberin yarıçapı dokuz santim olduğuna göre küçük çemberlerin çevreleri toplamı kaç santimdir? Ben bir şeyi merak ediyorum. Bu soruyu öncelikle boş ver şu an için. İç teğet çemberinin merkezi ne demek? Söylesene bana. Söyle, merak ediyorum. Biliyor musun, bilmiyor musun? Eğer bilmiyorsan şu anki zaman diliminde sen ne zaman izlersin bu videoyu bilmiyorum. Ancak ben bu videoyu sınava yaklaşık altı ay kala çekiyorum. altı ay kala iç teğet çemberinin merkezini hala öğrenmediysen öğrenmen gerekiyor. İyi bir durum değil yani şu an için öğrenmemiş olman. Ama ben sana söyleyeyim, iç teğet çemberinin merkezi demek üçgende iç açı ortaylarının kesişim noktası demektir. Bunu öğrenmemiş olman şu ana kadar kötü bir şey dedim ama hiç öğrenmemenden de şu an duymuş olman çok daha iyi bir durumdur. Yani şu an duymuş olman çok iyi bir durumdur, sorun yok. Bu saatten sonra sen artık bunu unutma. Gel buraya şekle bakalım. Şimdi ben birazcık şeklime yaklaşacağım çünkü şeklimle ilgileneceğim. Yaklaştım şeklime. Ben diyorum ki burası bir eşkenar üçgendi değil mi? Eşkenar üçgende her bir açımız kaç derece olur? altmış derece olur. altmış derece olur. Şuradakine yazmıyorum çünkü orayla ben ilgileneceğim, karışmasın. Buradan karşı kenarıma bir dik çektim. Ve şuraya doksan derece dedim. Anlaştık mı? Anlaştık. Burası dokuz birim değil mi? Çemberimden de şuradaki noktama bir dik çektim. Burası da dokuz birim oldu. Çünkü hala yarıçapım bu benim. Çemberimin içerisindeyim hala. Burayı biz iç teğet çemberimizin merkezinden geçirdiysek, yani açıortaylarımızın kesişim noktasından geçirdiysek iki eş parçaya böldük bu açımızı. altmış dereceydi normalde. otuz dereceye otuz derece olarak böldük. Ben şuradaki otuzu yazmayacağım karışmasın diye orası. E, otuz noktalı otuzdur yani. Noktalı otuz, doksan. Buraya kaç kaldı? altmış. Şimdi küçük çemberimden aşağıya da bir dik çektim. Burası yine dik oldu. Noktalı otuzdu. doksan. Şu kısımda dışarıya yazacağım bunu. altmış derece. Şöyle söylüyorum. Rengimi değiştireceğim. Rengimi değiştireceğim. Şeklimi de birazcık küçülteceğim. Daha doğrusu kalemimi. Büyük üçgene bakmanı istiyorum. Büyük üçgen neresi hocam? Tam olarak göremedim. Bana gösterir misiniz? Tabii ki göstereyim. Şöyle ki yeşille gösteriyorum. Bak. Yeşille göstermiş olduğum şu büyük üçgende otuz altmış doksan üçgenini görüyor musun? Görmen gerekiyor. Bak otuz burada, altmış burada, doksan burada. otuzun karşısı burada dokuzsa doksanın karşısı olan şu tırtıkla göstermiş olduğum kenarım on sekiz birimdir. Buna şu şekilde buraya on sekiz santim yazıyorum. Bunu yazdık.
Şuraya bakmanı istiyorum. Küçük üçgene bakmanı istiyorum. Hocam küçük üçgen neresi? Ben orayı tam olarak göremiyorum. Şöyle ki bu yazmaz buraya. Şöyle bak, koyu yeşille göstermiş olduğum şu küçük üçgene bakmanı istiyorum. Orada da küçük bir otuz, altmış, doksan üçgeni çizdim ya. Küçük çemberlerimizin yarıçaplarına R diyeceğim her birine. O zaman buradaki indirmiş olduğum şu yarıçapım R'dir. otuzun karşısı R ise doksanın görmüş olduğu şu kenar. Bak onu da tırtıkla yine gösteriyorum maviyle. Şu kenar iki R oldu mu? Oldu. Burası iki R'dir. E burası iki R. Daha sonra bunun arkasında kalan çemberimin, küçük çemberimin yarıçapı olan R vardı. iki R, R daha mavinin toplamı üç R oldu. Şurası dokuz olacak zaten. Neresi dokuz olacak hocam? Ben görmedim. Bak şurası, şuradan başladım. Şu kısımda bitirdim. Bu hala büyük çemberimin yarıçapı dokuzdur. üç R artı dokuz on sekiz santime eşit oldu mu? Oldu. üç R artı dokuz eşittir on sekiz santim. Buradan üç R eşittir dokuz santim. R eşittir üç santim olarak geldi. Bizden soruda neyi soruyordu? Küçük çemberlerin çevreleri toplamı kaç santimdir? E bir çemberin çevresi iki pi r formülüyle bulunmaz mı? E burada iki pi çarpı r'yi ben üç olarak buldum ve toplamda üç tane küçük çemberim olduğu için üç ile de çarpıyorum bunu. Buradan ne geliyor? on sekiz pi olarak cevabım geliyor. Bak şurayı anlamamış olabilirsin diye bir kere daha anlatacağım. Anlayanlar devam edebilirler. Ben küçük üçgenimde şuraya R dedim mi? Dedim değil mi? Burası R ise otuzun karşısıydı burası. doksanın karşısı iki R olacak dedim, yazdım. Daha sonra arkasında şuradaki küçük parçam, artık onu hangi renkle göstereyim vallahi bilmiyorum, sarıyla göstereyim. Bak şuradaki küçük parçam da R birim değil midir küçük çemberin çapı olduğu için R'dir. E, toplamda buradan başladığım buraya kadar üç R dedim. E buradan da şuraya kadar zaten büyük çemberimin yarı çapı olan dokuz değil miydi? Evet. O zaman üç R dokuz benim başlangıçta büyük yeşil üçgenle göstermiş olduğum on sekiz santime eşit değil mi? Yani buradan buraya olan çubuğumun tamamına. E buradan R'yi üç santim olarak buldum. E R üç ise çemberin çevresi iki pi R'den bulunduğu için bir tanesinin çevresi iki pi çarpı üçtür. Elimde toplamda üç tane küçük çember olduğu için cevabımızı on sekiz pi olarak bulduk. Evet, dört tane sorunun çözümünü konuştuk. Size faydam olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz ki bu içeriklerin devamı da gelir. Bir sonraki içeriğimde görüşelim.